Ee, mesela bu sene beş altı kişilik bir grubun içerisindeyiz ve aramızda bir bağ kurulacak. Seneye de o bağ devam ediyor mu? Karışıyor muyuz tekrardan, onu merak ettim.
Bu, e, tamamen size bağlı Suna Hanım ve ekibe bağlı, gruba bağlı. Geçen sene mesela benim de öyle. Geçen sene olan grubumla devam etmek istedim ve bu seneki grubumla ister ayrı ayrı, ister içlerinden birkaçıyla, isteyenlerle devam ediyorum ve edeceğim de. O anlamda baktığımızda tamamen grubun isteğine bağlı. Yani, e, bizim iki bin yirmi dört grubu illaki başlasın ve sadece onlar olsun dediğimiz bir şey yok. Geçen seneki veyahut da daha önceki senelerdeki herkesle grubu devam ettirebiliriz. İsterseniz onları birleştirebilirsiniz. Birbirlerinden de öğrenmeleri ve birbirlerini tanımaları da çok güzel olabilir.
Tamam, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Rica ederim.
Hatice söz istemişti. Şimdi girdi. Ona söz verelim.
Tamam.
Ee, Ben şeyi merak ediyorum. Connector'larla birden fazla görüşme şansımız olacak değil mi? Yani ne kadar süre veya ne kadar buluşmamız olacak onu merak ediyorum.
Tabii, yani şöyle söyleyeyim, bundan sonra yani eşleşmeler açıklandıktan sonra grup içinde kendiniz iletişime geçtikten sonra bu görüşmelerin sıklığına, nerede, nasıl, hangi formatta olacağına birlikte karar veriyor olacaksınız. Tabii ki birden fazla olabilir. Ta- zaten şey yani bir, bir, bir kere olmasını planlamıyoruz. Yani bu sürekli olmasını hedeflediğimiz bir program.
Hı hı.
O nedenle öyle olacağına dair söz verebiliriz.
Peki o zaman yani kendimiz ayarlayacağız sıklığını connector'ımıza ve bizim isteklerimize göre değil mi?
Aynen, evet.
Teşekkür ederim.
Hatice, bir şey eklemek istiyorum. Ayda, e, iki veya üç saat demiştik. Bunu isterseniz hani bir kere de yapın, isterseniz bunu bölün yapın. Bu zamanlamaları grupça belirleyeceksiniz zaten. O anlamda nerede nasıl buluşacaksınız? Yani yüz yüze de olabilir, yine Zoom'dan da olabilir, hibrit de olabilir, ikisi birden de olabilir. Yani bu gene grupça karar verebileceğiniz bir şey olacak. E, tamamen hani sizlerin bundan sonrasında nasıl devam etmek istediğinizi diyeceğiniz gruba bıraktığımız bir şey.
Hı hı, anladım. Teşekkürler.
Rica ederim.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Lütfen.
Şimdi bazılarımız yüz yüze görüşme imkânı sağlayacaklar tahmin ediyorum.
Hı hı.
Bazılarımız da sadece online'la sınırlı kalacaklar. Mesela ben online'la sınırlı kalmak zorundayım. E, bu ikisinin etkileri aynı yola, aynı hedefe çıkabilecek mi sizce? Yani sağladığı fayda, etkileşim, iletişim aynı dozda kurabilecek miyiz? Aynı faydayı sağlayabilecek miyiz acaba connector olarak online kalıp yüz yüzelerle?
Mustafa önce sen söyle, sonra bakayım benim eksiğim tamamlama gücüm olacak mı buna?
Ya şunu söyleyebilirim, bence çok göreli bir konu bu konu. Yani yüz yüze görüşen bir connector'dan daha fazla etki sağlamanız da mümkün. Daha az etki sağlamanız da mümkün. Bu tabii ki connector'a ve katılımcılara, öğrencilere de bağlı bir konu. Orada kesin bir cevap veremeyiz. Fakat bunu maksimize etmek için online, e, katılım gösteren Öğrencilerin eğer bir talebi olursa, ekstra bir talebi olursa onları karşılamaya çalışırız. Farklı grupla belki bir buluşmaya dahil etmeye çalışırız. Böyle hareketler alabiliriz ama kesin olarak online katılan öğrenciler daha az verim alır demek çok doğru olmaz.
Hayır, karşı tarafın beklentisi olarak da Mustafa'cığım, hani, "A, ben online'a mı düştüm?" diyerek de, eee, yaklaşan olabiliyor mu acaba? Sizin tecrübelerinize dayanarak soruyorum. Hani, yüz yüze olsaydı daha iyi olurdu diyenler çıkıyor mu acaba baştan? Ön yargıyla demek.
İlk etapta olabilir, ilk etapta olabilir.
Ha.
Ya hani yüz yüze talep etmiştim, e, Connector'ım online geldi diye.
Evet. Hıı.
Fakat bence Connector olarak sizinle buluştuktan sonra <laughs> belki daha fikri değişebilir yani.
Okay. Teşekkürler.
Rica ederim.
Bir de Melih şöyle bir şey var. Artık iş hayatı bile tamamen online götürüyor. Ve iş hayatındaki verimlilik arttı. O açıdan baktığımızda hani bizim programımız evet biraz daha insana dokunan bir program ama bu böyle bir gerçeklik var. Şunu da söyleyeyim, hani senin online olman grubun bir arada olmaması fiziken anlamına gelmiyor. Yani onlar buluşsunlar fiziksel olarak. Sen onlarla online buluş. E, İlla ki sen online olduğun için onlar da buna uymak zorunda değiller.
Ben Heh. Evet, evet. Ben sadece o ön yargı olmasın istediğim için bunu sordum zaten.
Çok iyi, çok iyi yaptın.
Yoksa online da yapılmayacak. Hı hı.
Evet. Çok iyi yaptın.
Tamam.
En azından böyle bir şey varsa bunu gidermiş oluruz belki bu şekilde. Başka sorusu olan var mı? Gençlerden ses istiyorum ben ya. Merak ettiğiniz hiçbir şey yok mu?
Ben de e, yurt dışından katılacağım, online olacağım.
Buyurun.
Fakat e, Şubat, Mart e, Türkiye'ye gelme planım var. Orada e, ayrıca bir program yapılabilir. Onun dışında şu anda katılım gerçekten çok düşük. yirmi bir kişi var. kırk, kırk beş kişi en maksimum çıkmıştı. Ama siz bu videoyu, bilgiyi arkadaşlara aktaracaksınız diğerlerine. Ben halihazırda birkaç kişiyle de ilişkiye geçtim. Onlar benimle ilişkiye geçtiler. <laughs> Yurt dışında olmamdan kaynaklanan bir şey.
Hı hı.
Artık onlarla devam eder miyim, devam etmez miyim? Veyahut da yeni grupta bunla-, onlar var mı yok mu onu tam olarak bilmiyorum. Fazla bir şeyim de yok, sorum da yok. Ne, ne olacak konusunda da bayağı heyecanlıyım.
Peki. Şöyle söyleyeyim size, daha önceki gruplarda da yani daha önceki senelerde de aslına bakarsanız bu tanıtım programlarına katılım düşüktü. Ama bu bizi geri adım attırmıyor. Beklentimiz de zaten bu. Ee, onun için hani siz de üzülmeyin. Kimse de <laughs> ah neden yirmi bir kişi, kırk kişi diye düşünmesin. Ama programımız çok faydalı bir şekilde devam ediyor.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Evet Aydın Bey, sesiniz geliyor. Görüntünüzü de görelim mi?
Ama maalesef çok şey bir durumda değilim. Birazcık hastalıktan ötürü kusura bakmayın.
Tamam, peki, tamam. Tamam. Öğrenci misin?
Ee, yok aslında yeni bitti sayılır. Connector olarak başlayacağım işte bu dönem. Geçen dönem şeydim, e, Junior Connector'dım.
Harika. Hoş geldin.
Ee, bu dönemde Connector oldum. Teşekkür ediyorum, hoş buldum. Ben şunu merak ediyordum.
Ben şimdi geçen sene Junior Connector iken hani bir şekilde Connector'daki Connector'ı ya- yapan e, arkadaşımız da büyüğümüze diyeyim <laughs> daha doğrusu hani ondan bir elinden tutmaya çalıştı. Ben de biraz ittirmeye çalıştım ancak özellikle hani bazı arkadaşlar da bu teşvik hani sağlayamadık ve bir türlü hani buluşma online'da olsa gerçekleşemedi. Yani fiziksel belki zor olabilir farklı lokasyonlara ötürü ama online'da da sağlayamadık.
Hı hı.
Nitekim bir hadden sonra kopuş oldu. Acaba sizin gruplarınızda nasıl olmuştu bu? Siz bunu nasıl önüne geçebildiniz veya sizler neler yaptınız? Onu merak etmiştim ben.
Mustafa, cevaplamak ister misin?
Şöyle söyleyeyim, e, bu süreç içinde gözlem, ya sıkça gözlemlediğimiz bir şey haline geliyor. O noktada sunumun içinde İpek'in özellikle bahsettiği bir şey vardı. İlk etapta Connector'ın e, görüşmelere ön ayak olduğu, organize ettiği bir süreci göreceğiz. Daha sonra e, bu sürecin öğrenci, lisans öğrencisi ve hazırlık öğrencileri tarafından sahiplenildiği bir e, aşamaya geçmesini talep ediyoruz. E, çünkü orada özellikle söyledik, biz e, bu süreçte ebeveyn rolünü üstlenmek, farklı bir otorite olmak istemiyoruz ve sürecin sahiplenildiği, gerçekten bu faydanın talep edildiği bir tarafa doğru evrildiğini görüp o şekilde devam ettirmek istiyoruz. Bu noktada eğer katılımcılardan gelen talepte bir problem varsa belki arayıp konuşmak, bir yerde bir sıkıntım var, problemi anlamaya çalışmak faydalı olabilir bunun üzerin üstesinden gelmek konusunda. Fakat onun dışında program en az bir kişinin verim aldığı kadarıyla devam edecektir. Sürekliliği devam edecektir. İpek, eklemek istediğin bir şey var mı?
Çok eklemek istediğim bir şey yok ama Aydın, sonuçta baktığımızda connector eğer süreci iteleyen kişi olması bekleniyorsa bu çok doğru bir şey değil. Bunu daha çok öğrencilerin sahiplenmesi ve götürmesi gerekiyor. Ama bu connector'ın da hiçbir şey yapmayacağı anlamına gelmiyor.
Söyleyebilir miyim? Ben Sinan.
Tabii ki.
E, tabii yani bir takım hani uyuşmazlıklar da olabilir.
Sinan, lütfen.
Çünkü çok ideal eşleşmeler olmayabilir her zaman. Bu da bir iletişim ilişkidir. Yani böyle durumlarda da e, koordinatörler olacak ve aslında bir de e, e-posta adresi verdi Mustafa. Yani orada hani grupları farklılaştırma olanağı da olabilir tabii ki her zaman.
Evet. Yani ya koordinatörün bilgilendirilmesi veyahut da vermiş olduğumuz o mail adrese bizi bilgilendirmeniz belli bir çabadan sonra tabii ki. Sonrasında bizim belki devreye girmemiz ve e, grupla ilgili değişiklik yapmamız da mümkün olabilir. Ama belli bir çabayı sürdürdükten sonra.
Tamamdır. Çok teşekkür ettim.
Rica ederiz. Başka?
Chatten de gelmişti o soru. Ee, bir problem olursa değiştirme söz konusu olur mu diye. Burada belki teşvik edici olarak az önce söylediğin şeyi söylemek lazım. Yani belli bir süreden sonra hala geri dönüş alamıyorsanız, hala bir problem devam ediyorsa girişken olmaktan çekinmeyin. Talep olacak ki arz olsun. Biz de e, bu noktada hareket almaktan çekinmeyeceğiz. Onu da söylemiş olalım.
Evet. Merak ettiğiniz bir şey?
Soru yoksa bile.
Soracaktım. Ben İstanbul'da daha önce yaşamadım. Buraya da yeni geldim ve kesinlikle aşırı az yeri biliyorum. Bu şey buluşmalar konusunda hani yeri ayarlarken çok mu çok ters yerlere denk gelmesi.
Yer belirleme konusunu şöyle aslında üstünden biraz geçtik İsmail. Grupça nerede buluşalım kararını verirseniz herkese uygun olabilecek, orta noktada buluşabileceğiniz bir yer olacaktır. O sebepten dolayı sadece sana bir öneri sormak veyahut da bir yer sormak değil, sen kendi durumunu da açıklayabilirsin. Şu anda nerede kalıyorsun? Anadolu Hisarı'nda mı?
E, Evet, kan, Anadolu Hisarı'nda kızlar kalıyor. Şu an Kandilli yurdunda kalıyor erkek.
Tamam, peki. O zaman hani e, senin gidebileceğin, oradan senin gidebileceğin bir yer olmasını tercih ettiğini söyleyebilirsin. Ona göre grupça bu kararı verirsiniz. Olur mu?
Tamam, teşekkür.
Rica ederiz. Yani sizler daha çok yönlendirici olup durumunuzdan haberdar edin grubu her türlü kararı verirken. Evet, başka?
Chat'ten gelen bir soru var. Ona da cevap vereyim. Gruplarınız ne zaman açıklanır diye. Ee, biz bu hafta içinde ya da önümüzdeki hafta sonu e, connector'ları bilgilendirmeyi ve onlara bütün grubu iletmeyi planlıyoruz. Onlar da peyderpey iletişime geçiyor olur. Biz connector'lara bilgi verdik mesajını, bilgisini de WhatsApp grubundan sizinle paylaşırız. O dakikadan sonra siz de onlardan haber beklemeye başlarsınız.
Heyecanlı mısınız? Hem mezunlara soruyorum hem gençlere soruyorum ama daha çok gençlere soruyorum.
Benim için, pardon lafı aldım direkt ama benim
Olduk.
Yok yok, lütfen.
için gayet heyecanlı bir şey, süreç. Yani bir yakın mezun olunca artık hani kendi gördüklerimi paylaşabilecek olmak gayet şey, mutluluk verici.
Harika. Harika. Geçen sene bahsettiğin Junior Connector'lıktan Connector'lığa geçme aşaması senin için nasıl bir şey olacak sence?
Ben belki yani şöyle söyleyeyim. Stick şeyleri belki fark ettim. Hani onları kendim düzeltebilir miyim? Ona bir bakmaya çalışacağım. Acaba hani orada hani yapılmamış olup da benim farklı yapabileceğim ne var? Onu görmeye çalışacağım kendim. Onları deneyeceğim artık bakalım. Elbette hani şey bu öğrencilere dair bir şey ama sanıyorum konektörün de biraz ittir, ittirebilmesi gerekiyor. Bir hani insanları bazen pushlamak gerekiyor. İnsanlar çok şey olmayabiliyor. Ve elimden geldiğince onu bir yapmaya çalışacağım. Genç arkadaşlarla bakalım onlara bir şeyler aktarmak için elimden geleni yapacağım.
Harika, çok güzel. Hem senin için bir farkındalık olacak hem de sorumluluk alma konusunda daha çok inisiyatif kullanmak istiyorum gibi algılıyorum söylediğini. Evet. Can mıydı? Biraz önce elini mi kaldırmıştı? Peki, sorular ve meraklar devam ediyor mu? Şeyma mı konuşacak? Yoksa
Kusura bakmayın, mikrofonum açık kalmış.
Suna Hanım bir şey söyleyecek galiba.
Ben şunu söyleyeceğim. Ben kendi adıma çok heyecanlıyım. Çünkü yapabileceğimiz Çok fazla şey var gibi hissediyorum. Çok geniş bir alanda. Bilmiyorum, sınırsız, yani çok geniş alanda çok güzel şeyler yapabiliriz gibi geliyor ve de gençlerden öğrenecek çok şey var. Zaten biz de genciz, biz, <laughs> biz de yaşlı değiliz. Ee, birbirimizden öğreneceğimiz çok şey var. O yüzden heyecanla bekliyorum. Çok teşekkür ederim.
Harika. İlk defa mı katılıyorsunuz Suna Hanım siz?
Ben ilk defa katılıyorum ve gerçekten grubumu da çok merak ediyorum. Hangi arkadaşlarımız gelecek, işte Türkiye'nin neresinden gelecekler vesaire vesaire. O yüzden çok güzel şeyler olacak inşallah diyorum.
Peki. Soyadınızı alabilir miyim eğer bir sakıncası yoksa?
Tabii ki Suna Güven.
Tamam. Peki. Demet de elini kaldırdı zannediyorum.
Evet, ben de <clears throat> kısa bir paylaşım yapmak istedim. Öncelikle çok teşekkür ederim İpek Hanım, hem size hem de tüm koordinasyon ekibine. Ben e, çok yeni haberdar oldum e, ve hemen katılmak istedim.
Harika.
doksan altı mezunuyum ben. O zaman o yüzden senior connector mıyım acaba diye düşünüyorum. Biraz eski mezunum gibi <laughs> hissediyorum artık. Fakat çok heyecanlıyım. Çünkü hem mezun olalı bir süre oldu, hem yaklaşık on yedi senedir yurt dışında yaşıyorum. Hem hem tabii ki deneyim paylaşmak, geçmişteki günlere dönmek, aynı zamanda da şu andaki arkadaşlarımızdan, öğrenci arkadaşlarımızdan öğrenmek, tekrar onlarla beraber aslında kampüse, okula dönmek beni heyecanlandırıyor. O yüzden çok çok güzel, çok heyecanlı bir süreç yaşayacağımızı düşünüyorum hep beraber. Yani sadece şunu söylemek istedim, hani aramızda tek heyecanlı olan öğrenciler olmayacak. Bence biz mezunlar olarak da çok heyecanlı olacağız.
Harika.
Bir de kısaca şunu sormak istiyorum.
Hoş geldin.
Gruplar arasında bir paylaşım söz konusu mu? Veya ben mesela hani connector olarak da belki arkadaşlarıma faydalı olabileceğini düşündüğüm bir misafir konuşmacı getirmem e, t-, mümkün müdür? Yani bu tür, yoksa hep bir kapalı grup şeklinde mi götürülmesi tercih ediliyor?
Demet Hanım, bu fikir çok güzel bir fikir. Biz her türlü yeniliğe açığız. Bu anlamda baktığımızda başka ihtiyaçlar hissedersek buna yönelik neler yapabileceğimizi ilişkisini, iletişimini kuralım.
Hı?
Biz çünkü ilk zamanlarda hani iki bin on sekizlerde falan gençlerin ihtiyaç hissettiği konuları önceliklendirip onları dışarıdan workshoplar bile sağlamıştık.
Hı hı.
Bu anlamda şimdilik böyle bir şeyi en azından gruplarla tekrar başlatıyoruz. Ama bundan sonrasında gençlerin de neye ihtiyacı olduğunu biraz daha derinden anlayarak başka neler yapabiliriz diye bakmamız gerektiğini biliyoruz.
De Evet, evet. Yani tabii ki herhalde e, geliş süreçle ilgili bir durum olacak. Sordum çünkü mesela yakın zamanda yine bir mezun arkadaşımız ulaştı bana. Aslında hani buna benzer bir görüşmemiz, konuşmamız oldu ve ben onu sonra başka bir kişiyle irtibata geçirdim. Kendisine daha faydalı olabileceğini düşündüğüm soruları doğrultusunda. Yani sadece onu hani hatırlayaraktan sordum. Acaba benzer durumlar olursa yine böyle şeylere açık olmalı mıyız gibi sanırım olacağız.
Evet.
Peki. Herkese de tekrar selamlar.
Bu arada Senior Connector siz değilsiniz aslında, bizleriz daha çok. Onun için Connector Connector olarak gidiyor.
Yo, ben mezun ya, yaşım itibariyle sadece <laughs>
Yok.
Sadece yaşım itibariyle kendimi biraz daha hani eski mezunlardan hissediyorum. Hissetmeye başladım. Onu da o açıdan. Yoksa ben fresh connector'ım kesinlikle.
Harika. Tamam. Bizler de Fresh Connector'ız.
<laughs>
<laughs> Peki.
Çok teşekkürler.
Rica ederim. Suna Hanım'ın eli havada, acaba konuşmayı devam ettirecek mi yoksa indirmedi diye mi orada? Zannediyorum sonlara doğru geliyoruz, öyle mi? Var mı paylaşım yapmak isteyen? Mustafa, senin gördüğün var mı? Herhangi bir el?
Chat'ten bir soru gelmiş. Ee, Zeynep sormuş. Daha çok mezun tanımak, hikayelerini, tecrübelerini dinlemek isteriz. Bu mümkün olabilir mi diye. Neden olmasın dedim. Belki süreç içinde, e, toplu bir, e, görüşme organize edebiliriz.
Hı.
Bakalım. Bu çok istediğimiz ve bir türlü yapamadığımız bir şeydi. Biraz daha bizi motive eder belki.
Tamam. E, Zeynep de bize bu konuda yardımcı olur mu? Madem ki böyle bir talebi var. Nerede? Zeynep yok galiba. Burada mı? Ha, burada. Zeynep İzci. Öyle mi? Neyse, biz böyle bir şey yapabileceğimizi düşündüğümüzde tabii ki yaparız diye cevap, cevap geldi.
Belki sesli bir ortamdadır.
Tabii ki diye cevap geldi yazılı olarak.
Bu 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 işi bu işi kulüplerle ilişkiye geçerek yapmak çok daha kolay olur. Kulüpler çok uzun zamandan beri aktif ve o kulüplerin yaptığı çok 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 güzel şeyler var.
Evet.
Onları takip etmek, özellikle ben Büdaklı olduğum için Dağcılık Kulübü'nden e, orada Haldun Aydıngün diye bir arkadaşımız var.
Hı hı.
Tanırsınız belki. Kendisi çok güzel eski zamanlarda yapılmış faaliyetlerin ve son zamanlarda yapılan faaliyetlerin e, raporlarını yapıyor ve videolarını çekiyor. Bunları yönlendiriyor, gönderiyor sisteme. Ve bu tip e, bu tip bilgileri de özellikle kulüpler çerçevesinde bir kontrol ederseniz, bir tararsanız oradan çok güzel şeyler çıkacağına inanıyorum.
Peki Ayhan Bey, eğer kulüplerle de iletişime geçmek istersek sizinle de o zaman bağlantı kuralım mı?
Ve Dağcılık kulübüyle olabilir. Evet, onun dışındakiler değil.
Tamamdır.
<laughs> Evet, bu kadar.
Tamamdır. Peki. Evet. Peki o zaman. Zannediyorum ki bitiriyoruz. Ne dersin Mustafa?
Evet, öyle görünüyor. Herkese teşekkür edelim.
Evet. Çok teşekkürler herkese.
Katıldıkları için, zaman ayırdıkları için.
Teşekkürler. Herkese iyi akşamlar.
İyi geceler, iyi akşamlar, iyi haftalar.
İyi akşamlar.
Hoşça kalın.
İyi akşamlar, iyi
Peki, görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
haftalar. Çok teşekkür.